Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler gözde oyunumuz Gate of Olympus'ta geldik. Sakallı Hasan'ın tezgahına beraber şansımızı değerlendirmeye. Şöyle on üç bin yüz yetmiş lira kasamız var. sekiz yüz liralık şöyle uğurlu rakamımla oyun istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım. Deli fişek dede. İyisi güzeli delisi dolusu bizim olsun dedik. Şeytan döktü geldik. Her zamanki gibi yazıhanemizin, tezgahımızın başındayız. Umarım vanaları bizler için açık koymuşumdur. Hadi bakalım. Çok bir beklentimiz yok. Çarpı ikiciyiz. Bilen biliyor. Max seni, mega bini senin olsun. Dördü daha yeni yakaladık. Geç abi. Oran yok, bir şey yok. Çok güzelsin. Otur kırmızıya. Hadi oğlum, yüzükle beraber çarpan neyi bekliyorsun? Oo abi, bütün ekranı temizledi ve geldi. <laughs> Hiç olmazsa dördü kullandık. Ata ata iki. üç yüz lira masa, sekiz yüz lira betteyiz. Son üç. Patates peki. Abi çektim bin liraya. İki tık yukarıdayım. Verdim odunu arkadaşlar. Bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Aldık dedenin düdüğünün sesini. on beş hareket için gönder gelsin. Beştepe'de yolumuzdayız. Daha iyisi daha güzeli gelecek mi dedem? Oo, beşten gidiyoruz bugün. Çarpan sağlam. Hadi orana destek. Hadi oran ki. Oo, bir beş daha güzel. on yedi. Abi bu nedir ya? beş atıyor da oranlara bak, patates. Yükselmemiz lazım. Mor mor mor. Güzel. on dokuza çarpılacağız. Hadi oğlum, kupa bekliyorum, kum saati bekliyorum, taş bekliyorum. Gerisi bizi bağlamıyor. Götün başına oynamasın. Son beş.
Şu kadar güzel bir oyuna bakar mısın abi? beş yüz lira. Testis geçer gibi. yirmi bir tepede son üç. Bir müdahale ettim. Bağlı yeşili. Güzel. Çek kum saatine çarpanla beraber. Nerede sen ne yapacaksın o hareketi? Peki. Abi bir cesaret. Buralarda fazla oyalanmayalım. Şöyle iki sıfır turbo dizel uğurlu rakamım. Aldık dedenin düdüğünün sesini. Hadi bakalım yirmi otuz verdim. Mikrofon kökten sende. Bir müdahale ettim. on hamle. Of, on ikiye çöktük. Elde var on dört. Hadi oğlum çarpanımız güzel. Hay ağzına sıçayım senin sakallı ya. Ulan kırmızıdır sarıdır. Tam gidecek yerde götürmüyor abi. Hadi Mürsel. Mevzu çıkmasın oğlum burada. on altı tepede oran lazım. Ardı ardına sinirden müdahale ediyorum. Senin ağzına sıçsınlar dede. Vay kancığın evladı ya. Sıçtı. Oyun içine sıçtı. Çarpan çok güzeldi ama taklamız kalmadı. altı yüz lirayla kapattık. iki bin liralık bahisi. Dur bakalım buradan da eklesin. Ne ekleyecek? Bir bok ekleyeceğini sanmıyorum. Bakar mısın abi bu arada? beş. Peki. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Bir tık çıkalım yukarıya. Sağ gelsin. Güzel patlama. Elde var yedi. Ulan git işte git. Belanı mı arıyorsun? Yırtmacı çekmişsin altına. Belanı mı arıyorsun ben anlamadım. Hah bak burası da güzel. yedi yedi on dört mü? kırk sekiz. Oran oran. Hadi oğlum. Her zamanki mottomuz biliyorsun. Yüksek oran yüksek çarpan. Beni iyi tanırsın. Benim işim burada. Son altı. Yüzükler potada bırakma abi. Kime söylüyorsun? Son üç.
Yok abi yok. iki sekiz. sekiz gitti, on iki hareket. Of! Ay ağzına sıçayım senin ben. Ulan kırk yılda bir elli çarpan yüz çarpan atarsın. Ulan onu da gösteriyorsun vermiyorsun. Böyle bir adilik şerefsizlik yok ya. Görüyor musun gideni? Ah! Tam hayalimizin çarpanıydı yani. Tam açıldı diyorum. Rayına girdi diyorum. Yok. Gene götü başı ayrı oynuyor. Elde var on üç kum saati. İşte budur abi. Hadi yükselmen lazım. Yeşil yeşil yeşil. Şimdi dede. Çarpan vakti. Şimdi. üç. Ah elliliği bir koysa var ya duman ederiz ha. yüz on altı. bin sekiz yüz. iki bin lira masa. iki sekizlik betle oyuna devam. on altı tepede. yirmi de öyle çektim. Tak yüzüğün parmağına, mor da boşta. Hadi oğlum. Yüzük çarpan, yüzük çarpan. Of, kupa da geldi. on altı. Hadi. İşte budur abi. sekiz. Oh çok güzel. Ekran da güzel. Ay çiçeğine de çöker misin? Mis. beş daha geldi. Yeşil mavi bir tane daha. Lan yapma bir tane daha be. iki yüze yaklaştırdık abi oranı. yedi bin altı yüz tertemiz. İşte istediğim oyun bu. yirmi dokuz tepede kaynak makinesi çalışacaktı son. Hah, iki diyordum ama artı beş geldi. Güzel oldu abi. O elli x'i vermedim. Belki verirsin ha. İşte çok güzel. Hadi. Çarpanlarımız çok güzel. Kaynak makinesi çalıştı. Alev alev ortalık. kırk. Biz elliyi alamadık ama kırk çarpana çöktük. Şimdi oran. Hadi lan. Hadi dede. Şurada puşluk yapma be. on üç. Çalıştır kırmızıyı. Yok abi yedirmeyecek. Şerefsizin evladı ya. Son mermiler. Son. Buradan ne gelirse o da çarpan gelmesi lazım. Hadi oğlum. Hadi şurada boşa düşmeyelim. Kupa. Hadi aslan. Kaldır lan şunu. Ağzına sıçtım ben dedesi. Senin ben ağzına sıçayım lan. Gavat. Devam.
Neler gitti neler elliden sonra. Gene iyi kapattık sayılır. Neyse abi. İlla sövdürecek kendine. Bak çok güzel patlama. Hadi oğlum şimdi. dört dört sekiz. Bir çarpan daha çalıştır şuraya. Of abi o kum saatinin nesini beğenmiyorsun ya. Ulan bir eksik be. Nice. Açıldı galiba dedem. Götü başı daha hızlı oynamaya başladı. Elde var on, kırmızıya çöküyor musun? Kırmızı boşta. Devam. on iki hareket. Ekranlar güzel düşüyor. Bir müdahale ettim. Son on hareket. Güzelsin. Çalıştır kırmızıyı. Evet abi. Mavi devam. elli yedi çarpı on dört. Artı sekiz yüz yazdık. Bete doğru gidiyoruz. Amaç beti ikiye katlamak. En aşağı. Ailesini alacaksam ne anladım ben bu oyundan? Son beş. Yok abi. Nazara geldi. Hadi oğlum uzat boyunu biraz daha. Gitmesi lazım mavi. elli yedi. Artı dokuz yazdı. Evet, yirmi iki lira betin üstündeyiz. Of, on iki düştü. Ulan gözünü seveyim be. Ulan dede yapma. Ya yüzde kalır mı lan burada? Vay şerefsiz ya. Güzel oldu ama. altı bin üç yüz. Ulan var ya. Kıyım kıyım götüm götüm iyi geldik. on dokuz. üç altı. Şansıma baktıma. İki tık yukarıdayım. on birinci dakikaya giriyoruz. Aldık dedenin düdüğünün sesini. Hadi oğlum. Scatterlar, oranlar, çarpanlar bizim için olsun. Bol bol olsun. Buradan tezgahı düşürmemen lazım. Tak yüzüğü parmağına. Mis. Şimdi güzel bir mavilik. Hadi oğlum. Bas çarpana, bas çarpana. Dede. Hadi oğlum. Hadi gözünü seveyim. Dört cepte kupaya oturuyor mu? Yemedi. Şimdi oturduk. Elde var on. Güzel. Çarpan çok güzel. Taklamız da var. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. on beş tepede sekiz hareket. Yeter ki götlük yapmasın dedem.
Oo abi orana bak, dört yüz otuz iki. Ulan ağzını sıçayım, yapma işte, yürüt biraz daha be. Yürüt fişi çekin gideyim. sekiz bin tertemiz. Bu sefer son muyuz acaba? Ha? Of hadi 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 gözünü seveyim, yüz sekiz. Ulan fişi çekeceğim. At işte bir mavi yüksek bir çarpan at. yüz kırk dört. O ödemenin güzelliğine bak. on üç tamamdır abi, ben potadayım. Daha da uzatmam. Uzatmanın da kaşınmanın da bir anlamı yok. on üç lirayla oturdum. Zaten katladık. İyi de sıkıştırdı. on iki dakikadır içerideyiz. yirmi yedi bin yedi yüz on. Hiç dediğim gibi abi. Koşturmanın bir anlamı yok. Gider mi? Gidebilir, açıldı oyun ama ben mottomu bozmam abi. Çarp ikiciyim ben. Bir sonraki oyuna kendimi ayırırım, saklarım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimleri de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım böyle güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.